Ee, bunların da şunu özellikle ifade edeyim, önemli bir kısmı da tutuklanıyor. Yani burada önemli olan bunların tutuklanma süreci. O konuda da arkadaşlarımız hazırladıkları dosyalar, olay yerindeki deliller ve incelemeler, bu konudaki takipler, hani derler ya, dosyalarımızı dolu dolu yapıp savcılarımıza teslim ediyoruz ve büyük bir oranda da bunlar tutuklanıyor. Merkezde, Bandırma'da, Edremit'te, Ayvalık'ta narkotik birimlerimizde çalışan personel sayımızı arttırdık. Hani az önce ifade ettim. Haritalar çıkarttık. Tüm ilçelerimizin risk unsurlarını, hangi ilçelerimizde hangi konulara daha ağırlık vermemizle alakalı çalışmalarımızı yaptık ve özellikle uyuşturucu ile mücadele noktasında ifade ettiğim gibi Bandırma'da, Edremit'te, Ayvalık bölgemizde personel sayımızı e, arttırarak, iki katından fazla arttırarak burada mücadelemizi daha kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, vatandaşımızı rahatlatacağız. Bizlere güvenin. Sizlerden de bu konuda açıkça destek bekliyor ve bu mücadelemizle birlikte inşallah hep beraber hareket edeceğimize ben inanıyorum. Evet, bölgemizin yine en önemli sorunlarından birisi biliyorsunuz düzensiz göç olayı. Bu konuda da